Merhaba, birinci öykü, dudak izi. Bir kız yurdunda şöyle bir sorun yaşanmaktadır. Kızlar sabah dudaklarına ruj sürdükten sonra aynayı öperek dudak izi bırakmaktadırlar. Bunları temizlemesi sorun olmaktadır. Yurdun müdürü bir gün yurtta kalan kızları ve tuvaletleri temizleyen hademeyi tuvalette toplar. Kızlara yönelik şöyle bir konuşma yapar. Bazılarınız dudaklarınıza ruj sürdükten sonra aynaları öperek dudak izi bırakıyorlar. Hadememizin bunları temizlerken çok zorlanıyor. Şimdi ne kadar zorlandığını hep beraber izleyelim der. Sonra müdürün bir işaretiyle hademe fırçasını klozetlerden birine daldırıp aynayı temizlemeye başlar. O günden sonra aynalarda bir daha dudak izine rastlanamaz. İkinci öykü, Ben Uçuyorum. Üniversite yemekhanesine giren bir öğrenci tüm yerler dolu olduğunda gidip üniversite profesörünün oturduğu masaya oturmuş. Profesör kaşlarını çatarak, "Öküzler ve kuşlar aynı masada oturamaz." Öğrenci, "O zaman ben uçuyorum."